Evet sevgili YouTube, hoş geldiniz. Bugün sizlere 5000 aboneye özel artık dedim ki bir ikinci versiyonu gelsin bunun.
Bomb locations are secure.
Başlangıç rehberi olarak bir rehber paylaşmıştık. Şimdi size biraz daha gelişmiş bir rehber paylaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada 5000 aboneye özel teşekkür ediyoruz hepsine ayrı ayrı. Yavaş yavaş artık hem videoları düzenli atmaya başlıyoruz hem aynı şekilde daha kaliteli düşündüğüm, istediğim içerikleri direkt atmayı düşünüyorum. Herhangi bir şekilde beklemeden paylaşmayı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar başlangıç seviyesinde anlattığımız temel şeyleri başlangıç rehberine giderek izleyebilirsiniz. Biraz daha ona değinip ekstra üstüne koyacağımızı anlatacağım kısımlar da var. Şimdi başlangıç rehberinde anlattığımız muhabbet şöyle bir şeydi. Mesela takım oyununu, işte mapleri öğrendiniz. Maplerin nerelere reinforce atılır, nerelere açı açılır. Mesela bizim border'da şöyle bir açı açmamış tekniğimiz var. İşte buradan gerek A bombasına C4 atıyoruz, gerek buraya pushlarlarsa C4 atıp veya smoke atıp durduruyoruz, yavaşlatıyoruz defans tarafında. Bu temel spesifiklerin dışında başlangıçtan sonraki ortada takım oyunu ve açı tutma ve pozisyon alma diyorduk mesela. Şöyle düşünelim. Bizim bir setup'ımız var. Bir kere ben net orta seviye, yani böyle yüksek ranklara çıkmak istediğiniz zaman net 5 premade'i %100 tavsiye ediyorum arkadaşlar. Onun dışında ayar rehberi videomuz gelecek. Emre yüksek ihtimal atacak ama grafiksel olarak mı atacak tam bilmiyorum. Ben ekstra bir video bekliyordum. Video beklemeyeceğim çünkü benim şu an bu kafayı yaktığım yaklaşık 6-7 yıldır araştırdığım süreçteki Nvidia muhabbetlerini ve sistem olarak bütün hepsini anlatmaya çalışacağım. Şöyle mesela açılarımızı bahsedelim. Şimdi bunu yaptığımızı varsayalım. Bilgisayar sistem ayarlarımız her şey düzgün. Ondan sonrası oyunun takım oyunu ve pozisyon aldığımız ve oynadığımız karakterin rolüne göre oynama. Şimdi ben Maestro ile burada oynarsam, şimdi şöyle düşünüyorum. Adamlar buraya pushlayacak değil mi? Ben Maestro bu duvarı açabilirler aynı şekilde. Şimdi ben Maestro'mu kurdum. İşte herhangi bir şekilde buralarda bir yerlerde var. Ama bu duvar reinforced değilse beni buradan vurabilirler. Ya burayı zaten reinforce'luyoruz genellikle. Şimdi buraya yakın mesafe ve burayı swingleyebilen bir operatör lazım. Yani bu ACOG'lu bir şey olabilir. Pompalı artı şeyi, yani böyle assault rifle artı yanına pompalısı olan bir karakter olabilir. Yani ki genellikle biz bunu smoke veyahut da oraya mesela şu tarafa bir tane AR'li karakter bırakıyoruz. Ya da buraya pompalı bir karakter bırakıyoruz. Buraya yardım eden hiç değilse AR ile peekleyebilmesi gerekiyor. Bunun tam tersi olduğu senaryolar var. İşte silahlımız burada kalıyor ama silahlımız işte buraya mesela şimdi şurası bile size bakabiliyor. Yani bu catwalk bile size bakabiliyor. Açık koyup direkt vurabiliyorsunuz. Buradaki ne kadar dezavantajlı olduğunuzu anlayın diye gösteriyorum bu arada bunu. Şimdi burada ne yapacak buradaki oynayan adamımızın? Ya bizim azamimizin olması lazım. Burayı biraz kapatıp şöyle falan peekleyebilelim. Şöyle. Hani çok açmadan şu taraflarda falan adam varsa böyle peekleyebilelim. Ama şimdi bu da yoksa ne yapıyoruz? Genellikle buraya peekleyip ölüyoruz. Şimdi bizim durumsal farkındalığımız ve pozisyon avantajı varken şimdi sen böyle tuttuğun zaman iki kişi çapraz pompalıyla nasıl geçecek ki bu adam? Yani illa ki duvar açması lazım. Bir şekilde duvarı açtırmamaya oynayabilirsin. Alttan C4'a adam gönderebilirsin. Yani şu an Buralar C4'lanabilir. Aynı şekil burayı duvara açmaya çalıştığı zaman buralara güzel bir kamera save ile C4 atılabilir aslında. Yani burada dediğimiz gibi biraz daha temel takım oyunları devreye giriyor. Takım oyununun dışında da benim size anlatmak istediğim şöyle bir şeyler var. Reinforce'u vesaire zaten söyledik. Map avantajı, karakterleriniz, yani oynadığınız karakterlere hakim bir şekilde bilme. Ondan sonra takım oyunu demiştik. Ya şimdi bunun üstüne neler girecek? Şimdi bizim burada temel spesifik bu çapraz aldığımız senaryodaki bu adamla benim iletişimim önemli. Yani mesela bunları çok bahsetmedik. Bu artık orta seviye, yani orta ve pro seviyeye yükseltecek. Advanced, yani biraz daha gelişmiş seviyede oynayabilmemiz için çok daha önemli oluyor. Bu videoyu neden bir de çekiyorum? Yani şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Oynadığımız rank maçları olsun. İşte random takım topluyoruz. Kendi oynadığımız arkadaşlarımız, çevremiz oluyor. Mesela bu takımlaşmayı ve pozisyon farkındalığı ve hatta oynadığı karakterin tam olarak bir şekilde oynamadığını fark ettim. Yani diyorum ki bunu artık hani hiç değilse yeni izleyen izleyicilerimiz bilsin ki hadi ona göre hem konuşarak oynaması gerektiğini farkında olsun, hem de oynadığı karakterlerde veya yapılan senaryolarda neler yapabilir, onlar biraz kafasında senaryosal olarak oluşmasını istiyorum. Yani burada şöyle düşünün. Ben burayı reinforcelamışım bu duvara. Şimdi burada duruyoruz. Burada tel var bu şekilde, aynı şekil. Şimdi burada çapraz aldığımız zaman bana yardım etmezse buradaki arkadaşım bana direkt bir tane grenade ya da bir flash. Yani ben burada şöyle söyleyeyim size. Tek başıma, yani buradan yardım eden arkadaşı var ama hani vuramıyor. Şuradaki adamları vuramıyor, ne bileyim şuralardakileri vuramıyor. Pikliyor ama ya ölüyor ya şey yapıyor. Yani yardım edemiyor yani. Şöyle yakın pushlayacaklarını fark ediyorum. Yardım edemiyorsan bro, oynadığın operatör yanlıştır birincisi. Yani Smoke, ne bileyim C4'un bir şeyin yoksa, yani bak şuraların üstü açık. Map'in avantajını kullanacaksın. Buralardan C4 hiç attığımızı ben görmedim. Benim bu duvarım açılıyor 2. Hani bu duvarım açılabilir. Arkalarım da açılabilir. Sorun değil. Ben şimdi şuraya kadar çekiliyorum bakın. Burası bu map'in en off angle kalan kısmı oluyor burası. Şimdi adam bana pushlayacak. Elime çektim silahımı. Açı tutuyorum. Şimdi bana dayı, bu adam beni vursa bile sen benim şuradan bir yerden paralel bir kes ki şöyle. Yani şuradan şöyle kes en kötü ki bu adam girer girmez öldür. Şimdi burayı da açtı diyor. Ya tamam, açtığını varsayalım. Ha, açalım ha. Ya açtık mesela, bakıyoruz. Bu bir senaryo bu arada. Şimdi açtı. Bak nereler gözükmüyor. Yani şu tarafa gidersen açılırsan öleceksin. Şuranın sağında kal. Biraz önceki gösterdiğim yerde kal. Yani şurada şöyle bir yerde uzak açıda kal ki yakın pikleyen her zaman daha avantajlı görüyor. Sen uzakta burada kal ki şuya şunu yapacaksın. Bu. Benim şöyle üstüme koşanları vursa burada en az 2-3 kill alabilir. Özellikle de burada işte dediğimiz gibi operatörün ne kadar güçlü silah oldu, damage vurdu. Benim burada ne kadar hasar vurduğum. Ya da işte bu duvarım açılmadan benim ekstra smoke'larım harcandı mı harcanmadı mı? Burada zaten şu da devreye giriyor işte. Ya üstten C4 atmaya gelmeleri lazım ya alttan bir adamımızı alta gönderip buraları falan C4'lamamız lazım. Bir kamera lazım, bir info lazım.
Moze lazım, bir şeyler lazım yani, anladınız mı? Ya da en kötü şu hatch'i de açıyorum ben genellikle. Niye açıyorsun? Burada oynadığımız zaman mesela ofise baktık, sert baskı geliyor. Hatch'ten atlayıp kaçabilmek için yapıyoruz bunu arkadaşlar. E şimdi sen bunu aç. E adam burada böyle dikiliyor mesela. Geç açıya. Buraya bir yere geç sessizce. Şu an tabii bunları yapmak çok zor. Çünkü ses sistemi adam herhangi bir takım arkadaşının dışındaki farklı kişileri çok hızlı bir şekilde algılayabiliyorsunuz. Onunla ilgili hem Emre'nin hem benim yaptığım videoları izleyerek artı ses profillerimizi de paylaştık ikimiz de. Hani ister Emre'nin Equalizer APO kolayınıza geliyorsa onu kullanın, isterseniz SteelSeries kullanabilirsiniz. Burada gelen adamın rahat bir şekilde duyuyorsunuz. Yani bir farklı bir ses olduğunu anladığınız zaman yani buradaki takım arkadaşlarınızın olmadığını anlıyorsunuz. Ya içeride zannedebilirsiniz belki. İşte o arada da buradakiler darlaması lazım ki sesler biraz karışsın ki bu adamınız rahat aşağı sızıp C4 falan atabilsin. Ya da buradan açı bakıp adam vurup kaçabilsin mesela. Hani burada kaçmak çok zor oluyor. O yüzden şuraların etrafından daha fazla geçmediğiniz zaman hani şöyle kaçabilirsiniz işte ise ki zaten aşağıya dropladığı zaman adam eğim açamıyor zaten. O yüzden onlara biraz dikkat ederek düzgün bir şekilde takım oyunu devreye giriyor işte. Hani bu advanced kısmın dışında mesela ben size ekstra teknik olarak göstermek istediğim neler var. Hani bu takım koordinasyonu çok önemli arkadaşlar. Advanced kısımda yani özellikle şöyle düşünün. Benim pro seviye maçlarında anlattığım bir muhabbet var. Şimdi burası geniş tutulabilen bir design değil. Map'in dizaynı geniş tutmaya elverişli bir dizayn değil ama şöyle düşünelim. Mesela burası şu an elverişli değil. Yani map olarak elverişli değil. Zaten map iki kutu kadar map. Şimdi ama mesela bizim custom'ı tuttuğumuz senaryoyu bahsedelim. Şimdi arkadaşlar biz custom'ı tutuyoruz. İlk başta CCTV'de başlayabiliriz. CCTV tutarken rakipleri olabildiğince yavaşlatabilmemiz lazım. Yani buralarda oynayıp işte koridorların kontrolünü alıp ne bileyim şu açıları kapatıp buralarda East herhangi yani map'in şu üst kısmını komple tutabiliriz. Custom'ı aşağı katı tutarken. Şimdi neden? Adamların bize plant atabileceği bir bu kısım var. Pasaportun duvarını açarak. Bir buradaki şu duvar var. Yani şu büyük kapıdan girip buralara bir yerlere kurabiliyorlar. Ki artık burada metal plaka olmadığı için artık kurması çok zor. Hani şuraya bir yere kolona cover alıp falan kurması lazım. O da çok zor. Hani buradan dikey açı açabiliyorsunuz yine. İşte dediğim gibi bak buraları tuttuğunuz zaman buraları falan full koruyabiliyorsunuz dikeyden. E şimdi map'in diğer kısımları da full dikey gözüküyor bu arada. Şöyle gidelim. Bakın bu kısımlardan map'in dikeylerini görüyoruz. Şimdi baktınız clash'iniz var. Ne bileyim işte armory tutuyoruz. Ki benim birkaç setup'ımı gören arkadaşlar hatırlayacaktır. Bu duvarın karşısını impact atabilmek için holdluyoruz. Şu arşiv duvarlarını reinforce'luyoruz. Şu ikili. Şunları.
Bunları reinforce'luyoruz. Overextend tutuyoruz custom'ı tutarken. Şimdi adamlar balkona geldiği zaman Clash banlanmadığını varsayın. Dışarı çıktınız. Baktınız arkadaşınız geldi yardıma, bura baskı oluştu. Burada buraya da reinforce atabilirsiniz isterseniz. Hani buraya geldiği an direkt çatışmaya girebiliyorsunuz. Şimdi ne yapacağız? Bu bitti. Önde karşılama bitti. Bu basic ve medium kısım, yani plat elo, diamond elo'ya kadar yapılabilecek senaryolar. Yavaşlattınız, aşağı atladınız. Şimdi burada yavaşlattıktan sonra ya da adam öldürdünüz, bir iki kişi vurdunuz. Bundan sonrası artık şuna giriyor. Bir veya iki tane minimum Pro League oyuncuları C4 holdluyor alttan. Geliyor buradan, bakın her yer C4'lanabiliyor bak. Görüyor musunuz mu? Bak her yer C4'lanabiliyor. Bura zaten full C4'lanabiliyordu. CCTV'nin ana giriş kapısı bile C4'lanabiliyor. Burada güzel bir kamera, güzel bir info. İşte yani şu an ses sistemi çok elverişli. Hani şak şuk yürüyor. Clash mesela, yürüyen info. Markınızı atacaksınız. C4 place diyeceksiniz, atıp patlatacaksınız. Bu kadar basit aslında. Bizim mesela çok ileri seviyelerde biz bunu başaramıyorduk hala. Artık burası çok üst seviye komünikasyon ve birlikte takım oyununa giriyor. Hani en proların yapıp da maç oranlarını kazandırtan senaryo buydu bu arada. Hani ön cephede savaşıyor ama geri kaçmıyor, o zaman kaybediyor roundu. Şimdi ön cephede tutabiliyor. Tutabilen takımlar da var. Tam tutuyor. Pozisyon satmadan tutan takımlar da oluyor. O da kazanabiliyor veyahut da kaybedebiliyor. Riskli ama bunu yapıp bu şekilde hem geri kaçılıp, yani vur kaç tekniği diyorum ben buna. Yukarıda darlayabildiğin kadar darladın. Bir iki adam düşürdün. Geri kaçtın. Hatta şuna da gerek yok. Hani adamların zamanını öldürmek amaç. Hani CS'de bizim yaptığımız gibi utility'lere waste atıyorsunuz. Gadget'lerini harcatıyor adamların. Geliyorsun aşağı atladın ama senin hala C4'un duruyor. Güzel bir C4, çat çat 2 kill alabilirsiniz. Hani bu operatörlerinizin C4'lu olmasına da bağlı biraz. Onun dışında atak tarafı için bakarsak da güzel drone'lama gerekiyor arkadaşlar. İşte adam burada, konumların infosu gerekiyor. Mesela eskiden biz size şu sağ altta direkt olduğunuz yerde map'in konumunun ismi gözüküyordu. Şu an bu advanced teknikte olmadığı için göremiyorsunuz mesela şu an. Hani kapatmışlar şu an. Bak normal sadece Z marka olunca odaların isimlerini görüyorsunuz. Biz de buna şöyle bir şey yapıyorduk. Mesela bu X-ray'dir. Custom X-ray'dir işte. Ne bileyim burası mesela Tellers diye geçiyor direkt. Bathroom'da. Mesela biz buraları rotasyon açıyoruz. Bathroom rotasyonunda falan diyor. Yani her şeyin bir kara meydan diyoruz mesela buraya. Mesela normalde bura ne? Waiting room'muş mesela. Buraya kara meydandan geliyor diyor adama. Yani bu infoları daha spesifikleştirebilirsiniz. Mesela pasaport adam üttürük de mesela burada, anladın mı? Ticket de mesela. Buna ticket diye mesela örnek veriyorum. Adam ticket'ta. Ticket'ta olduğu zaman aklına geliyor, direkt çaktım mesela adama pat. Örnek veriyorum. Ya da adamın ticket'ta olduğunu biliyorsun. Üstten geldin flank. Direkt ticket'a bakıyorsun, anladın mı? Adam pasaport deskte, pasaport bilgisayarda diyorsun mesela, adam burada olduğunu varsayıyorsun. Örnek veriyorum.
Yani bunların bir tık temel spesifik infolaştırmanız da pro seviye ve ileri seviye sızıyor. Mesela bizim buraya hiçbir infomuz yoktu. Buraya farklı bir şey diyorlardı Pengular ama hatırlayamadım şimdi ismini. Hani buralara farklı farklı infolar vermek çok daha hem rakiplerin görsel olarak nerede olduğunu tam anlamanızı sağlıyor. Hem info verdiğiniz zaman takımın birbirinin anlaması kolaylaşıyor. Hani bunlar çok önemli. Daha profesyonel advanced seviyesi taşıyabilecek, hani şampiyonlara çok rahat çıkartabilecek, profesyonel maçlara sokup kazandırtabilecek teknikler bunlar. Onun dışında dediğimiz gibi operatör tier listimiz gelecek inşallah yakın bir süreçte. Hani 5000 aboneye de ayrı teşekkür ediyorum. Bu tier liste mesela görmek istediğiniz operatörlerin hepsini mi yapalım yoksa nasıl bir şey yapalım onu bilmiyorum. Tier listi hani getirelim mi ya da hani çok fazla tier listi de beğenmeyen de oluyor. Mesela diyor ki abi bu tier list çok mantıklı değil. Hani operatörlerin şöyle bir şey var. Biz genellikle takım oyunu oynadığımız için takım oyunundaki en güçlü tier listi yapıyorum ben. Hani bu operatörle oynadığın zaman kazanma olasılığını arttırıyor, utility çekmeni arttırıyor. İşte ne bileyim hangi karakter çok güçlüyse defansta mesela atağa ona göre karakter söylüyoruz. Defansta hangi karakterler çok güçlüyse tam tersini söylüyoruz işte, anladınız mı? Onların hepsinin dengeli bakış açısıyla bakmaya çalışıyoruz. O yüzden bir tık beğenen beğenmeyen oluyor. Hani yorumlarınızı yapmanız önemli. Video fikirlerim yavaş yavaş tükenmeye başladı bu arada Rainbow'da. Hani duo videolarımız var birkaç tane daha. Ekstra ben çekmeyi de düşünüyorum. Hani duo videoları bayağı izleniyor Emre ile çektiğimiz. Onun dışında hani ne tarz içerikler seviyorsanız onları yorumlarda belirtin. Benim aklıma fikirde gelmiyor. Hani şunu çeksem bunu çeksem oluyor ama hani daha böyle işte şunu çeksem belki gerçekten çok iyi olur falan dediğim veyahut da dediğiniz bir şey varsa ben bulamıyorum. Hani yorumlarda belirtmeniz çok önemli. 5000 kişiye de ayrı teşekkür ediyoruz. Yavaş yavaş artık kanalı bir 10.000 100.000'e doğru götürelim bakalım. 1 milyonlara doğru gidelim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Rainbow X ile ilgili detayları farklı oyunlarda görmek istediğiniz farklı oyunlarda yazabilirsiniz. Artık kafanıza ne tarz fikirler geliyorsa hepsini yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.